Merhaba arkadaşlar. Yeni ünitemiz Türkiye'de tarım ve hayvancılık ve bu ünitenin ilk dersinde size Türkiye'de tarımı etkileyen faktörlerden bahsedeceğim. Türkiye'de tarımı etkileyen faktörlerden birincisi iklim. Ülkemizin yağışlarının az olması, aynı zamanda yağışların düzensiz olması, kuraklık olaylarının fazla görülmesi, özellikle kış mevsiminde meydana gelen don olayları, ilkbahar mevsiminde meydana gelen don olayları Türkiye'de tarımı etkileyen önemli faktörlerden. Bizim ülkemizde arkadaşlar şöyle haritadan da çok net görüleceği şekilde batıdan doğuya doğru gidildikçe yükselti arttığı için sıcaklık düşer. Dolayısıyla batıdan doğuya doğru gidildikçe tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi uzar. Yani vejetasyon süresi uzar. Aynı zamanda güneyden kuzeye doğru gidildikçe enlem etkisine bağlı olarak yine sıcaklık düşeceği için kuzeye doğru gidildikçe tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi yani vejetasyon süresi uzar. Bu durumda mesela demek ki aynı tarım ürünü ülkemizin batısında daha çabuk olgunlaşırken doğusunda daha geç olgunlaşır. Aynı tarım ürünü ülkemizin güneyinde daha çabuk olgunlaşırken kuzeyinde daha geç olgunlaşır. Bu durumda örneğin Doğu Anadolu bölgesinde aynı zamanda ne olur? Tarım ürünlerinin hasat süresi de daralır. Yani yaz süresi kısa olduğundan tarım ürünlerinin hasat süresi kısalır. Zaten olgunlaşması da uzun. İşte bu durum tarımsal faaliyetleri kısıtlar. 2021'de vejetasyon süresini sordu arkadaşlar ÖSYM. Yani tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi. Demek ki bu diğer isimleri bilmekte fayda var. Peki. Evet. Türkiye'de tarımda verimi etkileyen faktörlerden bir tanesi de tabii ki yer şekilleri. Bizim ülkemiz genç bir ülke. Dolayısıyla oldukça dağlık ve engebeli bir arazi yapısına sahip. Bu durum tarım topraklarının dağınık ve küçük olmasına yol açıyor ve tarımı olumsuz yönde etkiliyor. Çünkü küçük tarlalara dağlık arazi olduğu için makine girmesi zor. Yani makinalaşma zor. Bu da tabii ki bizim tarımımızı olumsuz yönde etkiler arkadaşlar. Peki toprak bakımı ise toprak bakımı taşlı topraklarda taşların ayıklanması. İşte mesela çok fazla su vardır toprakta ve bu suyun tasfiye edilmesi, drenaj yapılması, tuzlu topraklarda işte toprağın tuzdan arındırılması, toprağın havalandırılması, sürülmesi gibi işlemlere deniyor. Yani bu işlemler yapıldığı zaman tabii ki verimi olumlu yönde etkiler. Ama Türkiye'de tarımsal verimi etkileyen en önemli faktör öyle diyelim veya problem nedir? Sulama. Yani biz sulama sorunu yaşayan bir ülkeyiz. Neden hocam peki? Çünkü kurak ve yarı kurak iklim etkisi altındayız. Dolayısıyla suya ihtiyacımız var. Tarımda suya ihtiyacımız var. Aynı zamanda yağışlarımız düzensiz. Bu durumda işte tarım ürünlerinin suya ihtiyacı olduğu bir dönemde yağış olmadığından bu tarımı olumsuz yönde etkiler. Peki hocam sulama yoksa ne yapacağız? Yani Su imkanı, sulama imkanı yoksa işte o zaman nadas tarımı yaparız. Yani tarlayı bir yıl boş bırakırız, dinlendiririz. Biz buna nadas tarımı deriz arkadaşlar. Tabii bu 2 yılda bir ürün alma olduğu için bu durum, yani nadas yöntemi aslında verimsel anlamda çok da tercih edilmiyor. Aynı zamanda toprağın üst kısmı rüzgar tarafından süpürülür. Toprağın üstü boş kaldığı için. Yani nadas aynı zamanda tabii ki erozyona sebep olur. Dolayısıyla bir şekilde nadas tarımı yerine bizim sulu tarıma geçmemiz lazım. Peki hocam sulu tarım yok. Nadas tarımı da istemiyoruz. Yani bu nadas tarımının var mı alternatifi? Evet. Nedir? Nöbetleşe tarım. Yani tarlanın üzerini boş bırakmıyoruz. Her yıl farklı ürünler ekiyoruz ama bu da öyle aman aman bir verim getirmez. Verimi artıracak faktör sulamadır. Artık kanal mı yaparsın, yer altından su mu bulursun, baraj mı yaparsın vesaire bir şekilde bunu çözmek gerekiyor arkadaşlar. Peki diyelim ki daha önce su olmayan, yani suyu az olan bir yerde biz su sorunu çözdük. Acaba neler değişir? Tabii ki tarım alanlarının her yeri kullanılabilme olanı artar. Mesela Harran Ovası'nda Nadas'a ayrılan tarlalar çok idi. GAP'la birlikte ne oldu artık? Orası sürekli kullanılabilir hale geldi. Aynı zamanda tabii ki kurak bölgelerde suyu daha az isteyen buğday, arpa gibi tahıllara dönük tarım yapılır iken sulamayla birlikte tahıl tarımı yerine sebze, meyve, sanayi bitkileri, yani pamuk olur bu, şeker pancarı olur, tütün olur. Bu tür daha çok gelir getiren ürünler tercih edilir ve tarımda çeşitlilik artar. Aynı zamanda eğer yaz süresi de uzunsa Çukurova gibi, Harran Ovası gibi bir yılda birden fazla artık ürün alır hale gelirsiniz. Yani daha önce Nadas'la 2 yılda bir ürün alıyor idik. Şimdi artık bir yılda iki ürün birden almaya başladık. Sulamayla birlikte aynı tarladan bahsediyoruz. Peki tabii ki tarımsal üretimde süreklilik söz konusu olur suyla birlikte. Birim alandan alınan verim artar. Ve bunun sonucunda tarım artık iklime bağlılıktan kurtulur. Tarımsal üretimde yıldan yıla meydana gelen dalgalanmalar da azalır. Kuru ve nadas tarımı yerine artık sulu tarım vardır. Peki kırsal kesimde bu şekilde bir işte suyla birlikte gelir artışı olursa sonuç ne olur? Tabii ki kırsal kesimden kentlere olan göçler azalır arkadaşlar. Evet, örnek sorumuzla bu dersimizi tamamlayacağız. Soru şöyle. Ülkemizin herhangi bir yöresinde tahıl tarımı yaygın iken son yıllarda ürün çeşidi artmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu durumun temel sebebidir? Şimdi nadas tarımının yaygınlaşması zaten su olmadığı için yaptığımız bir yöntem. Dolayısıyla bu olamaz diyoruz. Bakın bunu hemen bir çizelim şöyle.
Münavebeli yani nöbetleşe tarımın yaygınlaşması. Şimdi nöbetleşe tarım nadas tarımın bir alternatifidir. Ama bir çare değildir. Yani çare sulu tarıma geçmeniz lazım. Bu durumda sulama imkanlarının genişlemiş olmasından dolayı demek ki artık ürün çeşidi artmış demektir. Cevabımız Ceyhan olur. Makine kullanımı, yani sulamanız yetersiz ise makine kullansanız bile ürün çeşidini artıramazsınız. Yani işin temeli su arkadaşlar. Çiftçi sayısı zaten artması veya azalması önemli değil. Bizim cevabımız Ceyhan olmuş oldu. Böylece Türkiye'de tarım ve hayvancılık ünitesine giriş yaptık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.